Merhabalar sevgili Lego severler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Çılgın Legocu. Bugün sizlere Almanya'nın Fürth kentinden, yaşadığım Nürnberg Fürth kentinden özel bir Lego M O C sergisi var arkadaşlar. Ve sizlere bugün açılıştan bir gün evvel bir vlog hazırlamak istedim. Tabii üç yüze yakın, daha doğrusu üç yüzden daha fazla e, sergileyen e, kişiler var. altı yüzden fazla e, M O C'lar bulunuyor. E, bakalım ilk bir bölümde hepsini sığdırabilecek miyim? Çünkü muhteşem setler var. E, sizlere elimden geldiği kadar e, detaylı göstermeye çalışacağım. Fakat e, ben bir, bir kere de çekim yaptığım için biraz e, sorun olabilir. Yani bu videoyu birkaç bölüme bölme imkanım olabilir arkadaşlar. E, gerçekten burada e, emeğe e, saygı demem gerekiyor. Şu güzelliklere, şu setlerin ince ince detaylı göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada e, en büyük M O C e, fuarı diyebilirim. E, M O C yani herkesin kendi şeyleri. Karşıya geçeceğiz şimdi, gördüğünüz gibi devasa bir tane Death Star var. Ewok Village'den birkaç şey, Star Wars e, universumundan. Tabii bugün e, açılış yarın olacak tam olarak. Fakat benim de küçük bir kanalım olduğu için e, ve Lego Store'un sahibini tanıdığım için Nürnberg'in, onun sayesinde buraya giriş e, bir gün evvelden yapabildim. Çünkü yarından itibaren o kadar dolu olacak ki video çekmemiz imkansız. Ben e, sizlere görüntüleri e, devam e, etmek istiyorum. O arada da elimden geldiği kadar konuşacağım. Tabii designerlerle konuşabilme imkanım olursa Almanca'dan konuşmaya çalışacağım. Aynı zamanda sizlere e, Türkçe'ye de çevireceğim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Naboo Starfighter'ın şeyini, gerçekten muhteşem güzel M O C'lar arkadaşlar.
Böyle sonra e, ilgimi çeken özel bir set olursa gördüğünüz gibi resim çekenler de. E, tabii açılış yarın olduğu için e, bu da e, bazı e, şey standlar tam bitmiş değil. Daha şu anda yapım aşamasında. Of ya, şuraya bakın ya. Şimdi belki de kızacaksınız tam detaylı gösteremiyorum diye. Fakat elimden gerçekten geldiği kadar detaylı göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. E, Fürth Stadthalle'deyiz şu anda. Fürth Stadthalle e, aynı zamanda burada Razor Crest'in U C S modeli, e, M O C, yani U C S modeli değil pardon. Bu birkaç sene evvel çıkan M O C modeli. Bunun tabi Lego'nun da seti çıktı. Gördüğünüz gibi. Şurada daha haftaya çıkacak olan, e, Eiffel'in apartma, e, şey Eiffel Kulesi'ne, e, çıkacak G W P'ler var arkadaşlar. Bunların size zaten videosunu ben size, e, bu hafta hazırlıyorum. Black Friday şeyleri için. Şu anda, e, Promo Bricks'in sayfasındayız. E, belki biraz da Michael'i de görebiliriz. Promo Bricks'in, e, sahibi. Onun, e, şeyindeyiz. E, Promo Bricks, e, özel bir, e, Lego, e, e, bloku arkadaşlar. Çoğunuz tanıyorsunuzdur. E, Instagram'da da, e, Promo Bricks'i şey yapabilirsiniz. Gerçekten şuraya bakın. Şöyle. Arkadaşlar arkayı da görüyorsunuz. Sizlere göstereceğim. Bunları, e, Promo Bricks'in, e, şeyinlerini, e, hem Instagram'da hem de, e, şeyde, e, seyredebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle muhteşem güzel bu. Şuraya bakın. Şimdi Beyinci Doktor burada olsaydı ne videolar çekerdim sizlere. Ne yazık ki benimle idare edeceksiniz. Biliyorsunuz ben de amatör çekimler yapıyorum. Ama elimden geldiği kadar sizlere güzel göstermek istiyorum. Şuraya bakın. Şöyle.
Arkadaşlar şuradaki setleri görüyor musunuz? Şurada MOC'ların designerleri de yazıyor. Kim kim yaptığında mesela isimleri de yazıyor. Şöyle şey. Bu Marilyn'in Schwarzwald hali, yani Schwarzwald Almanya'nın bir bölgesi. Noel babamız. Şunlar da herhalde e, şeyde Idea serisine katılan MOC'lardan da olabilir büyük bir ihtimal. Of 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 arkadaşlar şu arkaya daha bakın. Görüyorsunuz, sizlere daha neler çekeceğim. Bu ikinci Bricking Bavaria e, şeyi arkadaşlar. İkinci kez oluyor. E, pandemiden evvel e, de ol, e, vardı. O tabii üç sene evvel olmuştu. Şu devasa vinçe bir bakın. Ve devasa bir tane Sandcrawler. Bu MOC e, hatta Mold King üzeri de satın alınabiliyor. Millennium Falcon. Burada bir tane Jango Fett'in Slave One. Bir de Boba Fett'in Slave One'u. Bir de şurada gördüğünüz gibi Imperial Fighter var. Darth Vader'ın. Gerçekten muhteşem setler arkadaşlar. Şimdi sizlere boyunu artık <laughs> kaç kilo olduğunu da belki de yok yazmıyor. Herhalde orada bir seçim olacak arkadaşlar. Şunun da seti var, Tall Neck arkadaşlar. Bu herhalde. Evet. Çocukları çekmemek için böyle kamerayı şey yapıyorum arkadaşlar. Şurada yarın video çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi teknik özel şey var şurada. Görmenizi çok istiyorum. Şöyle yapayım. Şurada herhalde kumandoyla hepsi oynanabiliyor.
Ve şurada modular buildinglerin e, bir sergisi var arkadaşlar. Tabi burada M O C'lardan hariç bir de gerçekten muhteşem güzel yapmışlar. Tabi bunların bazıları e, mevcut olan e, setlerden, modular buildinglerden, onlardan da fazlalarıyla birleştirme e, şey olduğu için. E, ben modular buildingleri çok e, hayranları olduğu için arkadaşlar komple göstermiş olayım. Ne yazık ki arkadaşlar setlerin adı Almanca aklımda ya da İngilizce. O yüzden şimdi normalde sizlere video yaptığımda e, hemen Google'da Türkçesini çıkartıyorum. O yüzden şimdi çıkartamıyorum. O yüzden Almancadan şey yapacağım. Steinebank arkadaşlar. Market Street, Rathaus, Eck Garage, Cafe Corner ve otelimiz, Imperial Otelimiz. Bunu da güzel şey yapmışlar. on beş sene e, modular binalarının on beşinci e, şeyi arkadaşlar, yıl dönümü olduğunu. Ben de şimdiye kadar dikkat etmemiştim. Şuna bakın. Gerçekten muhteşem güzel bir modular binalarının köşesi olmuş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine bir Star Wars bölümüne geliyoruz galiba. Yok. Aa, kış bölümü. Şu güzelliğe bakın. Şu trenlere bakın. Şu güzelliğe bakın. Gerçekten muhteşem güzel yapmışlar. Arkadaşlar. Ben gezmiş olayım arkadaşlar. Siz de seyredin. Şurada demin sizlere gösterdiğim teknik bölümü arkadaşlar. <laughs> Yani şurada devasa boylarda gerçekten e, yani acayip. Şu tırlara ben zaten bayılıyorum. Boyları şöyle böyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir metreye yakın boyları. Şurada. Of, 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 of. Of.
Bu, e, bu bölüm arkadaşlar geçen sene de, geçen sene derken, e, bundan üç sene evvel ilk Bricking Bavaria, e, şeyimiz vardı. Orada vardı arkadaşlar. O şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Gerçekten şöyle uzay bölümü var. Ama gerçekten ne kadar detaylı, ne kadar. Acaba bir filmden mi Monfriend City yazıyor? Yoksa kafasına göre mi yapılmış? Şimdi bir okuyayım, bir merak ettim. Yok, kendisi şey yapmış. Ke-, kendi bir MOC. Yani paylaşım olarak. Şurada adını şey bakabilirsiniz. Thomas Grossman. Eğer detaylı bakmak istiyorsanız. O biz de Space <laughs> seti bekliyoruz arkadaşlar senelerden beri. Bu sene doksan sene, e, şeyine Lego bize bir tane set verdi ama burada böyle of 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 of. Şunların da bir ara serisi var. E, doksanlarda arkadaşlar bu seriler doksanlarda vardı. Tabii onlardan MOC yapmış. Gerçekten muhteşem güzel. Eski dokuz volt, e, şeyleri. Ya bu kadar güzel mi olur ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada Alman televizyonları. Tabii şimdi benim kanalım küçük olduğu için arkadaşlar ben kimseye kendi kanalımın ismini söylemiyorum. Rezil oluruz diye. <laughs> O yüzden güzelliğe bakın. O yüzden bir şey oldu mu hemen doktorumuzun <laughs> kanalını tavsiye ediyorum. Gerçekten Hard Lake City. Gerçekten devasa şehirler arkadaşlar. Gerçekten vielen Dank. Şuraya bakın ya. Arkadaşlar daha birkaç tane set var. O kadar göreceksiniz ki ne olur. Yani kimseye söylemem kanalı takip edin falan. iki yüze yakın video sizler için hazırladım ama kimseye söylemeyin. Ama bu videoyu izlemenizi gerçekten çok tavsiye ediyorum. Şurada mini şeyler var.
Devam ediyorum arkadaşlar. Sonra bir tane de satış şeyi var. Eski setleri satan yer. Şuraya bakın. Of. Battlestar Galactica arkadaşlar.
Hallo liebe Aussteller, ich möchte noch mal daran erinnern, die Registrierung hat noch kurz offen. Wer sich bis jetzt noch nicht registriert hatte, sollte möglichst schnell zur Registrierung nach vor der Bühne kommen.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Dear Exhibitors, the registration is nearly closing.
Bu Viper gerçekten
If you haven't registered yet, you should come very quick to the, the registration in front of the stage.
gerçekten muhteşem güzel bir şekilde yapılmış. Yani bu, bu Viper'ların M O C olarak sa-, Mould King'den satışı da var hatta. Bunu biliyorum. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Evet. Şurada istasyon, tren istasyonu. Şimdi ben burada yarın tekrar geldiğimde arkadaşlar saatlerce buradan herhalde ayrılmam. Çünkü ben trenleri çok seviyorum. Şu güzelliğe bakın. Şimdi bunları hepsini bir kişi mi yaptı hatırlamıyorum. Bilemeyeceğim. Evet. Şöyle. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada da güzel bir stand var arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım. Gerçekten. Oo. Bu Almanya'nın bir çeşitli şivesinden, yani Bavyera eyaletinin Alp Dağları'nda Do Bini Go Home şey yazmış. Of, şu ağacın güzelliğine bakın. Fırat kardeşim. Şurada Fiat beş yüzlerin değişik renkleri var.
Şurada şöyle ünlülerden gördüğünüz gibi art e, setlerinden Falco'yu çok severdim. Şurada bir tane Zeppelin. Evet. Buraya mutlaka göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bildiğiniz gibi Türkiye'de herkes Lamborghini'den gelmişti. Ben Porsche ile idare edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten acayip güzel, öyle bir duruyor ki canlı <laughs> karşımda. Yani şimdi ellemesi yasak mı bilmiyorum ama yani gerçekten muhteşem güzel bir şey yapmışlar. Şurada yine bir şey var. Of, burada bir Nebulon B Frigate var. Gördüğünüz gibi. Bu da M O C olarak hatta galiba satılıyor da bile. Evet, şöyle şunu güzelce göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Şurada şöyle bir adamlar ne yapıyorlar ya? Ben kolektörüm arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben böyle kendi M O C'larım yok ya da böyle bir city, böyle bir şey, e, yok. Burada Tatooine'i şey yapmak istemişler. E, ne yazık ki öyle bir kabiliyetim yok. Göstermişken Porsche'yi tam göstereyim. Şurayı da görmedik daha. Roller coaster'ın büyümüş hali. Herhalde yarın bunların çalıştığını, e, göreceğiz. Bu da, e, yeni setlerden. Onu motorla doldurmuş. Şurada gördüğünüz gibi bir inşaat var galiba. Şöyle gerçekten. Şurada gördüğünüz gibi daha çalışmalar oluyor ama bir tane robot gibi bir şey gördüm. Onu mutlaka göstermek istiyorum arkadaşlar. Hı hı. Şurada. Şöyle.
Gerçekten bir yirmi dakikada hepsini olmasa da ana bölümlerini sizlere göstermeye çalıştım arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Ee, belki ikinci bölüm de gelebilir çünkü satış bölümünden bir kat yukarıda daha, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kat yukarıda daha, e, şey var. Hatta kesmeyeyim, siz nasıl olsa ileriye edebilirsiniz. O satış yerini de göstermiş olayım. O belki biraz interesant oluyor arkadaşlar. otuz dakikalık videolarım oluyor zaten. Yani mutlaka bir göstermek isterim. Ama şu, yani burayı göstermeden de olmaz. Gerçekten muhteşem güzel arkadaşlar. Şurada güzel bir şehir, güzel bir city. Gördüğünüz gibi daha kendisi, kendisi daha yapıyor. Hala adam uğraşıyor. Gördüğünüz gibi gerçekten teker teker yapıyor. Haben Sie das Ganze jetzt gerade aufgebaut oder was? Oder nee. <laughs> Okay. Ja. Daha gördüğünüz gibi yeni taşları şey yapmış ama kendiliğinden daha yapıyor. Gerçekten. Şurada da bir tane stand var. Ne yazık ki, e, da, geçen sen-, sefer çok daha fazla stand vardı, satış standı. Bu sefer ne yazık ki, e, çok az olacak. Sebebine gelince arkadaşlar, e, bu pazar Bavyera eyaletinde bir, e, şey özel bir tatil günü olduğu için satış komple yasak. O yüzden sırf burada ikinci el satan bir tane. Şurada gördüğünüz gibi Bricklink setleri. Bunların incelemesini yapmıştım, sizlere hazırlamıştım. Ama gerçekten muazzam setler satış için bulunuyor. Uf. Bunları şimdi almasam Fırat bana fırçayı çeker. Doktorum da bana fırça çeker. Mecbur bunları alacağım gibi. Gerçekten şöyle bir standın da olması. Şurada güzel tren mokları var gördüğünüz gibi. Of. Ya aslında şöyle detaylı göstersem sizlere çok daha güzel olacak ama gerçekten şurada birkaç dergiler var. Evet. Bu kadardı diyelim. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.